Sevgili dostlar, yediğiniz her balıkta çok ciddi emek var. Çok zor tutuluyor bu dönemde balıklar. Çünkü balık azaldı. Neden azaldı? Neden Boğaz'da ve Marmara'da balık azaldı? Çünkü birincisi iklim değişikliği, hala deniz sıcak ve balık yok. İkincisi ise yanlış balık avlama yöntemleri. Lüfer çok az çıkıyor şu dönem. Palamut geldi ve gitti. Ben Büyükada açıklarında lüferin nasıl tutulduğuna şahit oldum ve bol bol zargana tuttum. Bir tane de lüfer tuttuk. Bütün gün boyunca denizdeydik. O balıkçıların alın terine tanık oldum.
Geliyor. Bir dakika zargana. <laughs> Gel. Sevgili dostlar, işte lüferi tutmak için zargana tutmak lazım önce. Biz önce zargana avındayız. Daha sonra lüfer avına çıkacağız. Zargana böyle güzel bir balık. Onu böyle hızlı bir şekilde koyuyoruz. Çünkü maalesef lüfere canlı atılması lazım. Biraz vahşi ama lüfer de çok lezzetli bir balık. Birazdan lüfere çıkacağız. Rastgele. Sevgili dostlar, işte böyle zargana tutuyoruz. Aç aç kaptan, göster zarganaları. İşte bunlar zargana, bunlar lüferin yemi sevgili dostlar. Tuttuğumuz bu zarganaları birazdan lüfere atacağız. İşte burası da Gotham, İstanbul. <laughs> Ve biz adaların yakınındayız. Yavaş yavaş gün batıyor sevgili dostlar. Saat 5 civarı, saat 7'de hava kararacak. Gördüğünüz bu teknelerin hepsi lüfer avına geliyor. Hiç kolay değil lüferi avlamak. Büyükada'nın açıklarındayız. Balıkçılar burada. Ya sabahın çok erken saatlerinde çıkıyorlar lüfere ya da bu saatlerde gelmeye başlıyorlar. Zarganayla tutuluyor lüfer. Önce zarganayı avlamak lazım. Çünkü zargana yemi de şu an hiçbir yerde bulunmuyormuş. Bunu öğrendim. Çok zor.
Sevgili dostlar, zargananın canlısını atıyorsunuz yem olarak lüfere ve işte lüfer Boğaz'dan çıktı, adaların açıklarında, Çakar'da biz böyle lüferi tuttuk. Güzel değil mi? Bizans'ın paralarına bile konu olmuş Marmara'nın en eşsiz balığı. Lüfer takdimimdir. Hava çok sıcak, Ekim ayı inanılmaz sıcak ama çok başarılı balıkçılarla çıktım bugün balığa. Nazım bize çok şey öğretiyor sevgili dostlar, çok şey. İyi ki varsın Nazım. <laughs>
Lüferi koyuyoruz. Sırada diğer lüferler var.
Sevgili dostlar, bu saati ettik. Saat yaklaşık 7 oldu. Uzun bir zamandır denizdeyiz. Bir lüfer tuttuk. Epey zargana tuttuk. 7-8 zargana tuttuk. Hala lüferin peşindeyiz ama lüfer gelmiyor. Ne yapalım? Galiba hava sıcak, su sıcak. Gördüğünüz gibi Ekim çok güzel. Hiç olmadığı kadar yaz havası. Ama lüfer mevsimi değil herhalde. Yine de sağ olsun bir lüfer geldi. Bizi mutlu etti. Eğer gerçekten hayatta kendinize bir şey yapmak istiyorsanız, en azından meditasyon gibi balık tutmak, lütfen balığa çıkın. Çok iyi geliyor. Yani hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Hayatta en güzel şey herhalde balık tutmak. Burası Adalar Açığı. Size biraz anlatayım. Balıkçılar burada aileleriyle gelmişler balık tutmaya. Bu saat galiba en güzel saat.